Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Fake mi gerçek mi part 25 ile karşınızdayım. Umarım yanlış saymamışımdır. Fake mi gerçek mi part 25 olması lazım şu anki yapacağım videoyla. Evet arkadaşlar, bu ay içerisinde gelecek güncellemeler, sonrasında gelebilecek güncellemeler, bunlarla alakalı sizinle şimdi bir şeyler paylaşacağım. Arkadaşlar sonuçta ben de Avatar World oyununun kurucusu değilim. Bana diyorsunuz ki abla işte sen Avatar World'de, bir saniye. Abla sen dedin ki işte Avatar World'de karakter oluşturma ücretsiz olacak. Ondan sonra 30 tane ücretsiz. Arkadaşlar ben bu bilgileri güvendiğim yerlerden alıyorum. Ama hepsinin gerçek veya yalan olduğunu bilemem. Ben bunları sizinle her zaman paylaşıyorum, söylüyorum. Ben böyle olacağını düşünüyorum. Ya da kesinlikle böyle olacak dediğim her şey hemen hemen çıkıyor. Bugünkü sizinle paylaşacağım şeyler gibi. Arkadaşlar bu arada ben şey yapamamıştım. Dur bir saniye. Makyaj malzemelerinin fırçalarıyla bir gizem vardı. Onu ben yapamamıştım. Lütfen izin verin. Şu anda ben ilk önce onu yapmak istiyorum. Oradaki gelecek hediyeleri merak ediyorum. Şimdi hemen ilk önce onu bir yapacağım. Fırçalarımız burada. Gel bakalım, fırçalarımızı alalım. İşte arkadaşlar şimdi şuradaki fırçaları, tamam mı? Şu yıldızlı fırçayı buraya takacağız. Ondan sonra şurada bir tane kalpli fırçamız var. Bunu da takacağız. Bakalım, yani çok da şey değilmiş yani. Normal bir tane far verdi. Ben daha güzel bir şey verecek zannediyordum. Neyse, şimdi gelebilecek güncellemelerle ilgili ilk görselimize geçiyoruz. Fake mi gerçek mi? Arkadaşlar ilk görselimiz burada. Diyor ki karakolun diyor ikinci katı diyor açılacak diyor. Sen diyor ama diyor bunu diyor sen diyor yapabilirsin diyor. Saçlarını diyor pembe yapacaksın diyor. Sonra da diyor karakoldaki üniformayı diyor giyeceksin diyor. Eline de feneri alacaksın ve diyor sana diyor hemen diyor biz bir merdiven açacağız diyor. Arkadaşlar umarım doğrudur. Hemen gidiyoruz ve yapıyoruz. Ay nereye girdik acaba arkadaşlar? Dur bakacağım şimdi. Ay yanlışlıkla sahile gitmişiz. Olsun, sahil havası da iyi olur hafta sonu. Espri yaptım. Arkadaşlar şimdi bir karakterimizin saçlarını pembe yapacağız. Forma giydireceğiz ve eline fener vereceğiz. Zaten burada pembe saçlı bir karakterimiz var ama saçlarını öyle değil böyle istiyor. Bir saniye bakalım şimdi burada hangisini yapsak. Hangisini yapsak? Kız Suzi, her zamanki gibi sen gel kız. Senin saçlarını hemen bir pembe yapalım. Şimdi hemen şuradan saçlarını Pembe yapacağız. Nerede pembe? Şu pembeden yapacağız. Arkasında hemen aynı şekilde pembe yapıyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Üniformamızı da giyip oradaki gizemi çözmeye çalışacağız. Eğer başka gizemler bilen varsa lütfen yorumlarda yazın. Abla sen gizemleri bilmiyor musun? Şu gizem de var dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın. Ben bildiğim kadarıyla, yapabildiğim kadarıyla hepsini yapıyorum zaten. Hemen şuradan. Suzi'cim gel bakalım tatlım. Suziş. Suzi gel bakalım canım. Elinde kız valizle nereye gidiyorsun? Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. Dur şuradan kemerini, şunu da kemerini de takalım. İşte şimdi de eline far şey vereceğiz. Şurada arkadaşlar, şurada bir yerde göstereyim. Şurada gösteriyordu. Bir saniye hanımefendi. Biz bir ışığımızı açacağız. Olmadı. Arkadaşlar maalesef olmadı. Fake, bu gerçek değil. Bunu beğenmedim. Fake bu. Geçiyoruz ikinci görselimize. Arkadaşlar yeni gelecek güncellemelerimizde bebişlerimiz için bir yaş bebekleri var ya, daha küçük bebekler değil, kundaktaki bebekler değil, bir yaş bebekleri. Arkadaşlar onlar için böyle çok güzel harika şeyler gelecekmiş. Prenses kıyafetleri yetişkinler için nasıl geldiyse küçükler için de öyle gelecekmiş. Umarım gelir bir an önce. Benim küçük kızlarıma İlkin ve Naz'a çok yakışır bunlar. Renkleri çok tatlı. Mavi, pembe, kırmızı, sarı, turuncu ve mor. Tabii ki de pembe. Kızlar pembeyi çok severler. Tabii bütün renkler çok güzel ama genelde bu yaştaki kızlar genelde pembe rengi çok seviyorlar. Eğer böyle bir şey olursa ben çok sevinirim. Çok güzel, çok muhteşem bir güncelleme olur. Geliyoruz arkadaşlar bir diğer görselimize. Arkadaşlar diyor ki sen diyor sinemadan diyor ümidini kesme diyor. Avatar World dünyasında diyor sinema getireceğiz. Ben diyor Yıldız Tozu şehrine diyor sinema getirmiş olabilirim ama Avatar World'deki, Avatar dünyasındaki sinemayı da unutmadım onu da diyor. Ayrı bir sinema yapmak yerine arkadaşlar Avatar World'deki AVM'nin içerisine 4. kat seçeneği koyacağım ve oraya bir sinema açacağım. Yani asansörle 4. kata çıkıp orada sinema bölümünden sinemayı izleyebileceğiz. Yani bu güncelleme olursa çok güzel olur. Neden iki tane sinemamız olmasın? Bir sürü sinemamız olsun, bir sürü tiyatro salonumuz da olabilir. Yani ben çok sevinirim. Arkadaşlar postanemiz biliyorsunuz, postane geliyor. Postaneden mektupları gönderebileceğiz. Basacağız ve göndereceğiz. Onu nasıl yapacağız çok merak ediyorum. Heyecanlanıyorum. Pullarını falan da yapıştırıp göndereceğiz. Belki burada resim koyabiliriz. Avatar dünyasının resmi içerisinde olabilir. Yıldız Tozu şehrinin, adanın resimleri. Hani böyle önceden kartpostallar oluyordu. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bilmiyorsanız da annelerinize babalarınıza sorun, onlar size anlatsınlar.
Kartpostallar oluyordu. Arkasına not yazıyorsun. İşte seni çok seviyorum canım arkadaşım, seni çok özledim. Seni hiç unutmayacağım deyip arkadaşınızın verdiği adrese postaneyle gönderebiliyordunuz. Belki burada da öyle bir şey yapabilirler. Öyle olursa çok güzel olur. Nostaljik bir şey olur. Ben de küçüklüğüme gitmiş olurum. Yani içerisi böyle görünecekmiş. Yeni gelecek postanemizin. Gayet güzel, düzenli, temiz görünüyor ama bu kadar çok turuncu bence olmasın ya. Bu kadar çok turuncu gözlerimizi yorabilir. Çok turuncuyu ben çok beğenmedim. Evet, benim hoşuma giden bir diğer görselimiz. Arkadaşlar bize diyor ki karakter oluşturmada diyor senin için diyor çok güzel diyor. Yeni diyor rengarenk şeyler getireceğiz. Unicorn. Arkadaşlar unicorn seçenekleri yapacağız diyor. Senin için rengarenk diyor. Makyajlar rengarenk, farlar, işte desenler. İşte unicornlu şöyle çizgiler, desenler, bu şekilde şeyler yapacağım diyor. Ama ben böyle bir şey olacağına inanmıyorum. Çünkü arkadaşlar unicorn kendine ait, kendine özel bir karakter. Avatar World'ün içerisinde bulunacağını düşünmüyorum. Ama böyle renkli farlar gelebilir. Bakın şurada bulutlu, işte böyle yuvarlak, burada gökkuşağı gibi yıldızlı farlar belki göz yapma seçeneklerinde gelebilir. Ama onun dışında unicorn'un özellikle geleceğini ben düşünmüyorum. Gelsin çin çin paralar arkadaşlar. Avatar World'ı biliyorsunuz bir de banka açılacak. Evet arkadaşlar, bunu da ben size söylemiş olayım. Banka açılacak. Şimdi nasıl bir banka açılacak size göstereceğim. Arkadaşlar bakın burada altınların, paraların, dolarların, bol bol mücevherlerin olduğu kasaların kasaların olduğu bir bölümle bankamız gelecek. Bankanın içerisinde paralar olacak arkadaşlar. Orada ne hikayeler çekeriz. Aynı hikayeler çekeriz, çok da güzel olur. İşte bankamızın görüntüsü. Bankamız böyle olacak. ATM'miz olacak. ATM'nin orada kartta para çekebileceğiz. Para yatırabileceğiz. Böyle şeyler olacak. Bankanın içerisi de böyle görünüyor. Aşağı yukarı böyle olur. İşte kasa olur. Şifreli kasalar olur. İşte çalışan birkaç kişi olur. Gidersin bankada işte paranı uzatırsın. İşte o paranı alır. Faturanı yatırabilirsin belki, yani öyle düşünüyorum. Belki öyle şeyler olabilir. Yani arkadaşlar bankamızda gelirse Avatar dünyasında her şey çok da yerine oturmuş olur. Bir sürü şeyimiz oldu çünkü. Evet arkadaşlar, Avatar World dünyasındaki gelecek güncellemeler, yeni haberler hepsini sizler için sundum. Seval Games ana haber bülteni burada sona erdi. Şöyle bir saniye. Acaba neler gelecek arkadaşlar çok yakında? Bakın bu hafta gelebilir bu güncelleme, biliyor musunuz? Yağmur yağdırma güncellemesi çok yakında gelecek. Burada yine makyaj malzemeleri var. Şimdi gökkuşağı dediğim gibi işte burada hani unicorn'u demiştik ya, onun gibi görüntülü makyaj farları, desenleri gelecek. Bakalım burada ne varmış? Yeni bir karavanımız geliyor arkadaşlar. İçerisinde bol bol mücevherlerin olduğu çok güzel bir karavan geliyor.
Gelecek güncellemelerimiz bunlar. Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Fake mi gerçek mi part 25 sona erdi. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Seval ablanız sizi çok seviyor ve çok sarılıyorum sizlere. Güzel hafta sonları diliyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.